Galatasaray dün karşı karşıya geldi. Giresunspor'u kendi evinde ağırladı ve mücadeleden 1-0 yenik ayrıldı. Galatasaray üretemeyen bir yapıdaydı. Sadece dünkü yenilgi Galatasaray'ın bu sezonki resmini okumak için yeterli değil. Galatasaray belki de 2 senedir bu problemleri yaşıyor ve çok önemli derecede plansız ve programsız hareket eden bir Galatasaray ortada. Bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Hoca da maç sonrası yapmış olduğu açıklamalarda golcü olarak alınan isimler iş yapmadığını söyledi ama Halil Dervişoğlu'nu kadroya Fatih Terim aldırdı. Mustafa Muhammed'in Afrika Uluslar Kupası'na gideceği maç takviminden belli. Yani Afrika Uluslar Kupası'nın 2022'de yapılacağı 2019'dan belli olan bir şey. O yüzden buna da bir çare üretmek tabii ki Galatasaray'ın kendi elinde olan bir şeydi. Kaleci noktası tamamıyla fiyasko. Kalede Okan Koçuk ikinci kaleci olarak Galatasaray'da iyi bir kaleciydi. Ama İsmail'in yetersiz olduğu, İsmail'in alt ligde dahi yer alamayacak bir kaleci olduğunu görmek ya da görememek bu kadar zor olmaması gerekiyordu. Galatasaray plansızlığın ve programsızlığın şu anda ürünü olarak kötü durumda. Daha da kötüye gitmemesi için acilen soruna neşter atılması gerekiyor.